Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Hafsa'yı hazırladım geçen.
Evet arkadaşlar, hava çok sıcak.
Gördünüz mü?
İstanbul'da gerçek hayatta çok sıcak değil mi Yiğit Ömer?
Hı hı.
İnsanın pişesi geliyor resmen. Çok sıcak.
Lan ben şapka takmamışım.
Evet ya, çok sıcak Yiğit. Hemen şapka tak. Arkadaşlar bugün kombin yapıyoruz. Yiğit, kombinlerde şapka da tak. Çok sıcak hava.
Ben şu şapka takacağım.
Arkadaşlar o kadar çok sıcak ki sıcaktan zehirlenenler yoruma yazsın lütfen. O kadar çok sıcak ki insanın pişesi geliyor ya, değil mi?
Hı hı, ben bakın benim şapkam da böyle arkadaşlar.
Hı, tamam. Yiğit Ömer, bugün ne yapıyoruz? 24 saat kombin mi yapıyoruz?
Hı hı.
Dikkat et, kombinlerine şapka takmayı unutma. O kadar çok sıcak ki ya. Çok terledim.
Tamam, şimdi videomuza geçelim. Başla.
Tamam. Yiğit Ömer, ne yapacaksın?
Yüzlerden bu,
Arkadaşlar.
saçlardan bu, altlardan bu,
İşte.
üstlerden bu. Çünkü ya
Arkadaşlar bunun pantolonu yok sanmayın çünkü bu pantolonla beraber geliyor değil mi?
hı hı.
Arkadaşlar bu çıkmıyor. Ben de çıkartamadım. Ama eğer kaydettiğiniz bir üst varsa ona tıklıyorsunuz. Sonra çıkıyor. Rahat rahat kombininize devam ediyorsunuz. Değil mi?
Arkadaşlar kuraklıklardan birinci kuraklık.
Yiğit Ömer taktın değil mi? Çok sıcaktı değil mi?
Hı hı.
Eldiven takma ya. Eldivenle daha da çok yanarsın. Hem sen niye uzun kol giydin? Kısa kol giysene. Çünkü hava sıcak, bilmiyor musun? Arkadaşlar bugün biz hava sıcak kombini yapıyoruz. Yani kısa kol giyeceğiz. Yiğit bence bu çok yakışır bak. Ay. Ay. Böyle. Ve çok yakışır.
Üstlerden bu yüz,
Ha, bu güzel olur. Alt güzel ve ayakkabı kötü. Ayakkabı kötü. Üst, alt güzel de ayakkabı kötü.
ayakkabılardan bu.
Arkadaşlar Yiğit Ömer güzel yaptı diyorsanız beğenin, bakın size ben göstereyim böyle.
Yetiyor arkadaşlar parama.
Evet arkadaşlar. Göster bakayım.
Arkadaşlar benim kağıt param 20 TL
Bakayım. Yiğit döndürsene karakterini.
çünkü
Karakterini bir döndür kameraya doğru.
Ha, tamam arkadaşlar böyle.
Bakın arkadaşlar, kombinimi beğendiyseniz abone olun.
Arkadaşlar. Yiğit Ömer iyi ki sen niye gözlük takmadın? Aa, şimdi sıcaktan patlayacağız. Bir şey olmaz Yiğit. Tamam. Öbür kombine geçelim o zaman biz. İkinci part geliyor.
Yüzlerden bu.
Tamam.
Bugün hava soğuk arkadaşlar. O yüzden şu üstü giyelim.
Ay.
Altlarda
Arkadaşlar bazen kamera kapanıyor. Bulanık görüyor benimki.
bugün hava soğuk arkadaşlar. O yüzden çok çok sıcak giymeliyiz.
Ya kim bilir biz Yiğit Ömer, biz kim bilir havası hani parti yapacağız ya, pijama parti. O zaman ne kadar çok terleriz. Soğuk su da getirsin Hafsa'ya söyle, tamam mı?
Tamam.
Hafsa'ya söyle soğuk su da götürsün partiye. Yoksa öleceğiz sıcakta. Öleceğiz, aşırı sıcak.
Evet arkadaşlar
İkinci kombin. Yiğit Ömer dans et bakayım. Tamam. Bakayım. Ver bir. Bakayım. Arkadaşlar böyle. <laughs> Ve çok güzel oldu. Aa, bu pijamanın üstüne etek de giyebiliyormuşuz. Çok yakışmış. Ben de böyleyim. Yiğit çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, ben Hafsa'dan daha güzelim.
Ya ben güzelim de. Arkadaşlar bu yalancı ya. Arkadaşlar bu arada ben 5 yaşına getirdim Yiğit Ömer'i. Yiğit Ömer süt içmiyorum dedi. Ben de ona zorla süt içirdim. Antrenman yaptırdım. O hiç yapmak istemiyordu değil mi Yiğit? Evet.
Şimdi üçüncü kombinimiz.
Üçüncü kombin geliyor. Şaklat. Tamam.
Yüzler
Yüzlerden bu olsun. Ay kapatsana bunu. Ay. Evet.
Yüzlerden dördüncü yüz. Bugün hava sıcak ya.
Bence bu yakışır. Ama bunu zaten yapmıştık. Ay. Bu güzel mi?
Bugün hava sıcak arkadaşlar. O yüzden
Arkadaşlar size bir üstleri göstereyim. Git dur. Arkadaşlar bakın. Yiğit Ömer şu ikisini çok beğendi. Bakın arkadaşlar.
Bakın bu hangi üstleri çok beğendim. Bakın arkadaşlar hangisi olsun ya, yoruma yazın, biz karar veremedik.
Arkadaşlar ben şu Kuromi üstünü çok beğendim.
Evet arkadaşlar git ben bir çek.
Bakın. Bakın.
Arkadaşlar ben size bir göstereyim.
Arkası da böyle.
Arkadaşlar böyle bu kızın güzelliğine bakın. Şu erkeğin güzelliğine bakın arkadaşlar. Paketi beraber çok pahalı da bizim paramız yetmiyor maalesef. Ama yine de olsun.
Arkadaşlar siz alabiliyorsunuz ya, bize de gönderir misiniz?
Arkadaşlar biz alamıyoruz maalesef. Arkadaşlar öbür videomuzda çok değişik bir şey bekliyor. Yiğit Ömer'in artık gerçek sesini öğreniyoruz.
7. yüz.
Arkadaşlar şaka yaptım. Yiğit Ömer'in gerçek sesi aslında bu. Benim de bu. Ben size şaka... Arkadaşlar bakın gözlerinizi kapatın.
Artılardan bu.
Hop şaklat. Arkadaşlar Yiğit bakalım bir çek.
Şimdi
Azıcık görsün. Tamam arkadaşlar. Böyle giymiş.
şapkamızı çıkartalım.
Taç mı takacağım?
Şapkalardan bu.
Taç. Ay.
Ay bu Amerika. Şapkalardan ikinci şapka.
Arkadaşlar bakın bakın şimdi. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Değil mi Yiğit Ömer? Bu videonun sonuna geldik. Arkadaş Yiğit niye bu şapka ne alaka? Şimdi arkadaşlar ben size Yiğit Ömer'i gösteriyorum. Yiğit dans et. Dans et. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Bay bay.
Bay bay.